Sakinlik. Kendinden eminliğin en derin biçimidir. Çünkü sakinken zamanı kovalamazsın. Zaman senin etrafında ağırlaşır. Sen yürürsün, dünya açılır. Yetişmem lazım. İzah etmem lazım. Bir şey yapmam lazım. Hiçbiri yok. Çünkü artık lazım zihninden çıkmıştır. Nefesin ağırdır. Sanki bedenin ruhunun ritmini tanıyordur. Tebessümün içtendir. Bir onay değil, bir tepki değil. Sadece bir hal. Sanki tüm dünya senin kontrolündeymiş gibi görünür. Ama aslında hiçbir şeyi kontrol etmiyorsundur. Sen sadece tepkiden çıkıp tanıklığa geçmişsindir. İşte yöntem bu. Dünya değişmedi. Ama sen artık dünyanın merkezi değilsin. Sadece farkındasın. Ve o farkındalık seni sarsılmaz yapar.